Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İzzet kardeşimizin motorunu biliyorsunuz. 3 ay önce topladım. Rodajı da bitmiş. Yanıma geldi. İnce ayarlarını da yaptık. Bizim yaptığımız motorlar ortada arkadaşlar. Ümit Motors farkıyla. Şimdi sesini dinletiyorum. Tırlamasını da bakalım. Çalışmasını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motorumuz AV7 klasiklerden. RBK glardönü var. Yan sanayi bu motorumuzun üstünde. Arkadaşlar Çin 19.5 var. Bu kardeşimiz kazası belasız kullansın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube Ümit Motors. Yaptığımız birçok motorlar var orada. Üçlü, dörtlü, çiftli. Gördüğünüz gibi motor saat gibi sayıyor. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.